Kahramanmaraş'ta meydana gelen depremlerden etkilenen Adana'da belirlenen ağır hasarlı binaların yıkımı belirli aralıklarla gerçekleştiriliyor. Bu çerçevede Merkez Çukurova ilçesine bağlı Güzelyalı Mahallesi Uğur Mumcu Bulvarı'ndaki ağır hasarlı on katlı Övgü Apartmanı'nda kontrollü yıkımına bugün başlandı. Binaya kepçenin ilk darbeleri indirmesiyle çökmesi bir oldu. Kontrollü yıkımına başlanan binanın çökmesi ise yedi saniye sürdü. Beklenmedik bir şekilde hızla çöken bina yan taraftaki kafenin camlarını kırdı, çatısına zarar verdi. Enkazının bir kısmı da kafenin içine girdi. Çöken binanın enkaz kaldırma ve moloz temizleme çalışmasına başlandı.